Arkadaşlar merhaba, ben Çağatay Usta. Yama ile ilgili bahsedeceğim şimdi. Bu arka tampon yama boyanmış ama tam anlamıyla kapanmamış. Bakın burada iz var. Vernik izi. Şöyle geliyor. Aşağıda daha çok var. Mat, karanlık olduğu için gösteremiyorum. Şimdi biz bunu sihirli süngerimizle düzelteceğiz. Süngerimiz burada arkadaşlar. Pasta koymamıza gerek yok. Yurt dışından geldi. Sadece süngeri takıyoruz, bitiriyoruz. Bir de şimdi bakalım arkadaşlar. İz var mı? Şöyle geleyim yavaştan. İzimiz gitti. Böyle yamalara, lokal boyalara, yamalara pasta yaparken dikkat edin. Çok yaparsanız yırtılma yapar. Bunun geri dönüşü olmaz. Boyamak zorunda kalırsınız.